Merhaba dostlar. Bugün nasılsınız bakalım? Buzullar, rüzgarlar ve karstik araziler, yani yeryüzü şekillerinin 10. konusuyla karşınızdayız. Dediğim gibi artık bitiyor. Bunu anlatacağız. Göller anlatacağız. Topraklar diyeceğiz. Ondan sonra yeryüzü şekilleri bitmiş oluyor ki coğrafyanın en uzun konusu arkadaşlar. Bunu bitirdikten sonra Allah'ın izniyle işlerimiz kolay. Şimdi buzulların oluşturduğu şekiller. Şimdi Türkiye'de matematik konuma bağlı olarak en az etkili olan dış kuvvet buzullar olduğu için buzullardan da çok fazla soru gelmiyor. Soru gelecek yerlerde belli. Ben sana onları vereceğim ama ilk başta şunları bir bil. Yani hangisi buzul aşınım şekli, hangisi buzul birikim şeklidir. Arkadaşlar bunun yine aynı şekilde her zaman yaptığın gibi ne yapıyorsun? Bir ekran görüntüsünü alıyorsun ya da hocam bunu bir defterine yazıyorsun bu şekilde. Bunlardan şu ana kadar soru olarak bakıyorum bir morenlerden soru geldi ki yine ülkemizde çok fazla yok arkadaşlar. Onun dışında da soru gelmedi işin açıkçası, hangisi aşınım birikim konusunda soru gelen yerleri birazdan vereceğim. Şimdi burada baktığımız zaman tekrar söylüyorum, ülkemizde matematik konumdan dolayı en az etkili olan dış kuvvet hangisidir derse buzullar. Özel konuma bağlı olarak en az etkili olan dış kuvvet hangisidir derse ne diyorduk? He, gel git. Yani Medcezir diyorduk arkadaşlar. Ve ülkemizde buzulların şekillendirici etkisine daha çok nerelerde rastlanıyor? Artık 2000 metrenin üzerinde, yani yükseltisi fazla olan yerlerde. Tamam mıdır? Yani kıyılarda falan buzullar görülmez ama yükseltinin fazla olduğu, yani 2000 metreden fazla olan yerlerde ne yapıyormuşuz? Buzulların şekillendirici etkisine rastlıyormuşuz. Bunların hepsi karşımıza soru olarak gelebilecek şeyler. Hatta şöyle dersem de doğru olabilir. Ülkemizde arkadaşlar nedir? Buzulların şekillendirici etkisine çok fazla rastlanmaz. Nedeni nedir derse matematik konum genelde. Enlemden dolayı. Ama ülkemizde bazı yerlerde buzulların şekillendirici etkisine rastlanabilmektedir. Bunun nedeni nedir derse o özel konum. Niye? Yükseltiden dolayı. Anladın? Bu iki ayrıma dikkat et lütfen. Peki şu haritada görmüş olduklarını arkadaşlar buzul dağlarımız. Yani buzulların şekillendirici etkisi görülen yerler. <clears throat> Yalnız yine aynı şekilde bunun bir haritasını çıkartmanı istiyorum. Ya burada aslında nerelerde buzul dağlar vardan ziyade ÖSYM şey sordu. Nerelerde buzulların şekillendirici etkisine rastlanmaz. Bunu daha çok sordu. Burada iki yeri kesinlikle unutmuyorsun. Bir, Ege. İki, Güneydoğu Anadolu bölgesi.
Gördüğün gibi bu ikisinde buzulların şekillendirici etkisine rastlanmaz. İki bölgemizde de buzulların şekillendirici etkisi yoktur. Ne Ege'de ne Güneydoğu'da. Bunun nedeni nedir derse ne diyeceksin? He, hocam demiştin yani yüksek yerlerde görülüyor. O zaman bunun nedeni ne olabilir? Burada yükseltisi 2000 metreyi geçen alanların bulunmaması. Harikasın. Mesela Güneydoğu Anadolu'nun en yüksek yeri Karacadağ. O da 1938 metre yüksekliğe sahip. Anladın? Bu yüzden bu ikisini de tekrar söylüyorum. Buzulların şekillendirici etkisi yok. Karadeniz kıyılarına baktığımda sadece Doğu Karadeniz kıyılarında var gördüğün gibi. Arkadaşım Orta Karadeniz ve Batı Karadeniz'de yine yok. Neden? Yine aynı. Yükseltisi 2000 metreye geçen alanlara rastlanmadığı için. Marmara'da ise sadece Uludağ'da var. Arkadaşım geriye kalan yerlerde yok. Yine aynı neden. Yükselti az olduğu için diyeceksin arkadaş. Peki daha fazla nerede rastlanıyor? Hani hocam demiştin ya sen, yükseltinin fazla olduğu yerlerde görülür. O zaman bizdeki en yüksek bölgede Doğu Anadolu olduğuna göre, değil mi? Türkiye'nin çatısı olarak geçiyor çünkü. O zaman Doğu Anadolu'da daha fazla rastlayacağız demektir. Bakın ÖSYM'nin sorduğu bir soru. Hocam aşağıdaki dağlarımızdan hangisinde buzulların şekillendirici etkisine rastlanmaz? Cevap misal Yıldız Dağları'ydı. Tamam mı? Ama hangilerinde verebilir? Hani Ege'deki Kırıklı Dağları ezbere bil demiştim ya. Kaz, Madra, Yunt, Boz, Aydın, Menteşe. O zaman bunlarda da rastlanmaz. Çünkü Ege'de zaten yok. Buradaki Karacadağ zaten biliyorsun yayılış alanı en geniş olan hocam volkanik dağımızda. Hani değil mi? O zaman orada da rastlanmaz. Bak bunları sorabilir. Hangisinde buzulların şekillendirici etkisine rastlanmaz? Ya da Canik Dağlarını verir misal. Anladın? Yani bunlardan birini verecektir. Arkadaşım dikkat et. Şimdi ben soru bankamda arkadaşlar şöyle bir soru sormuştum. Benden 2 yıl sonra da ÖSYM benzeri bir soru sordu. Dedik ki hocam Ege bölgesi Marmara'dan sonra turizm gelirlerinin en fazla olduğu bölgemizdir. Bunun en önemli nedeni de Ege bölgesinde turizm çeşitliliğinin fazla olmasıdır. Ege'de turizm çeşitliliği çok fazla olmasına rağmen aşağıdaki turizm faaliyetlerinden hangisinin geliştirilmesi diğerlerine göre daha zordur? Cevap ne olabilir? Kayak turizmi ya da kış sporları diyecek değil mi? Niye? Kalıcı kar yok. Kalıcı kar olmadığı için abicim nedir? Bak turizmle ne yapıyoruz? Bağlantı kuruyoruz. Burada ne yapmayacak? Kış sporları çok fazla gelişmeyecek ya da kayak turizmi çok fazla gelişmeyecek. Peki benden 2 yıl sonra ÖSYM neyi sordu? Şunu sordu.
GAP'la birlikte Güneydoğu Anadolu bölgesinde alternatif turizm canlandırılmaya çalışılmaktadır. Güneydoğu Anadolu bölgesinde aşağıdaki alternatif turizm yöntemlerinden hangisinin canlandırılmaya çalışılması yersiz olur gibi bir soru. Tamam mı? Ya da canlandırılamaz gibi bir soru abicim. Güneydoğu Anadolu'da hangi turizm faaliyetini geliştiremezsin, canlandıramazsın? Tabii ki yine kayak turizmi ya da kış sporları. Çünkü kalıcı kar yok. Bak benzeri soru. Ya Ege veriyor ya Güneydoğu veriyor. Ya da işte Yıldız Dağları'nı veriyor. Dediğim gibi hani şunları vermez diye bir kural yok. Canik Dağları'nı da verebilir. Köroğlu Dağları'nı da verebilir. Ilgaz Dağları'nı verebilir. Anladın? Yani buradan bir daha verecek arkadaşım. Unutma. Var mı kafana takılan bir şey? Buzullarla ilgili karşına gelebilecek sorular bunlar canlarım. Geçtim. Rüzgarlar var. Şunlar da rüzgarların oluşturduğu aşınım şekilleri ve birikim şekilleri. Aynısını yapıyorsun. Yine her zamanki söylediğim gibi. Ya ekran görüntüsü ya hocam defterine yazıyorsun. <clears throat> Her zaman diyorum defterine yazmanı tercih ederim arkadaşım. Burada da bakıyorum şöyle bir mantar kaya. Bir de barkan. Barkan bir kez soru olarak geldi. Aşağıdakilerden hangisi hocam rüzgar birikim şekillerinden birisidir? Cevap barkandı. Rüzgar aşınım şekillerinden de mantar kaya çok çıktı. Onun sorusunu da aslında daha önce vermiştim. Hani demiştim ya bir hocam şöyle bir şelale verdi. Bir mantar kaya verdi demiştim. Hatırladın mı? Hocam bir tane de falez vermişti ÖSYM. Bunları sırasıyla oluşturan dış kuvvetler hangisidir diye sormuştu. Akarsu demiştik, rüzgar demiştik, dalga demiştik. Hatırlıyor musun? Böyle bir soru sordu, orada çıktı. Mantar kaya. Onun dışında da yine pek çok fazla soru gelmedi ama şunların sorulma ihtimali daha yüksek. Ülkemizde <clears throat> rüzgarların şekillendirici etkisine daha çok hangi bölgelerimizde rastlanır? Sence? Bizimki diyor ki hocam diyor. Bence diyor Karadeniz diyor. Niye diyor? Ben Karadeniz'e gittim diyor. Bir rüzgar esiyor diyor. Allah sizi inandırsın diyor. <laughs> Gözünü seveyim. Ben sana nerede rüzgar daha şiddetli diye sormuyorum. Neyi soruyorum? Rüzgarın şekillendirici etkisini soruyorum. <laughs> Tamam mıdır? Yani rüzgarın şiddetli olduğu her yerde rüzgar şekillendirebilecek diye bir kural yok. Bunun cevabı İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgesidir. Yani rüzgarların şekillendirici etkisine daha çok nerede rastlıyormuşuz? İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgesine. Ha soruyu şöyle de sorabilir. Hocam ülkemizde rüzgarların şekillendirici etkisine daha çok İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinde rastlanır. Bunun nedeni nedir? Diyebilir. O zaman da diyeceksin ki hocam orada bitki örtüsü zayıf. Anladın mı? Bak Karadeniz'de bitki örtüsü fazla. Toprağı alıp götüremiyor. Bitkinin kökleri toprağı tutuyor.
Tamam mı? Bitki örtüsü zayıf. Bunun nedeni ne zaten hocam? Bitki örtüsünün zayıf olmasının? Karasal iklime sahip olması, yağışların az olması, toprakların çorak olması, topraklardaki toz miktarının fazla olması. Yani hepsi birbiriyle bağlantılı zaten. Tamam mı? Bu nedenlerden dolayı nedir? Rüzgarların şekillendirici etkisine daha çok İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'da rastlanıyormuş. Unutmuyorsun. Buradan gelebilecek sorular da bunlar arkadaşım. Karstik arazilerde de şu sıralamayı bir bil. Hani lapya daha önce de saymıştım. Karstik ovaları anlatırken. Lapya karstik aşınım şekillerinin en küçüğü. Şöyle küçük küçük çukurluklar. Bu çukurluklar daha sonra büyüyor, birleşiyor. Dolini meydana getiriyordu. Biraz daha büyüyor. Bunlar birleşiyor arkadaşlar. Biraz daha büyüyor. İşte uvalayı meydana getiriyordu. İşte uvalalar birleşiyor arkadaşım. Daha da büyüyor. Neyi meydana getiriyordu? Polye. Biz buna ne diyorduk artık? Karstik ova diyorduk. Yani bizim polye dediğimiz aslında karstik ova. ÖSYM iki türlü de sorabilir. Dikkat et demiştim. Bunlar yüzeyde oluşan karstik aşınım şekilleri. Bir de yerin altında oluşan karstik aşınım şekilleri var. Mağaralar, düdenler ve obruklar. Aslında o mağara tavanlarının çökmesiyle, değil mi? Obruklar oluşuyor zaten arkadaşım. Problem var mı? Yok. Karstik birikim şekillerine baktığım zaman travertenler. Bak en güzel örneği neresi? Pamukkale hocam. Şu mağaralarda meydana gelen, birikim şekli ise sarkıt, dikit ve sütunlar hocam. Yani şöyle bir mağara düşün. Tamam mı? Yerin altında karstik bir mağara. Bu karstik araziden sızan su damlaları mağara tavanına kadar geliyor. Burada damlarken damlarken hocam bir birikme meydana getiriyor. Yere damladığı yerde de tekrar bir birikme meydana getiriyor. Şuna sarktığı için biz sarkıt <laughs> diyoruz. Şu da dikildiği için buna da dikit diyoruz. İleride bunlar büyüyor, büyüyor, birleşiyor hocam. <clears throat> Bunlar birleşince de sütunu meydana getiriyor. Bu kadar. Tamam. Olay bundan ibaret arkadaşlar. Şunu unutma, özellikle Pamukkale'yi unutma. Obrukların en güzel örnekleri de cennet cehennem obruklarıdır. Gittiniz mi bilmiyorum. Ben gittim. Hem Pamukkale'ye gittim, hem cennet cehennem obruklarına gittim abicim. Ama gidince tedarikli gidin. Yani yanınızda para bulunsun. Bir de turist olmadığınızı belirtin orada. <laughs> Şimdi mesela Pamukkale'ye gittim ben. Abicim. Ömrümde hayatımda hiç giymem. Yani kapri giyecek birine de benzemiyorum gördüğünüz gibi. Abicim neyse dedim, ulan şurada suyun içine gireceğiz. Bir kapri alalım giyelim. Karşıda da Pamukkale'ye gidenler varsa görmüştür. Dükkanlar var. Şimdi var mı bilmiyorum. Abicim kıyafet falan satıyorlar. Girdim.
Dedim ki abi şu ya boru gibi bir şey ha. İsmi yok, cismi yok, bir markası yok. Hani çünkü bir orada giyeceğim atacağım. Kaç lira şu abi dedim. Bak yıllar öncesinden bahsediyorum ki çok çok uzun yıllar oldu. 90 lira dedi. Ne yapıyorsun gözünü sevdiğim dedim ya. Kafan iyi mi senin dedim ya. Boru bu. Bak herhalde dedim farkına vardım ben turist değilim dedim ya. Türkoğlu Türk'üm dedim. Bak sana yemin ediyorum. Kulağıma eğildi dedi ki hadi sana 30 lira olsun <laughs> dedi. Ya be hay adam yani 30 liraya madem kazanıyorsun. Niye 90 liraya satıyorsun? Ondan sonra memlekete turist geliyor da alışveriş yapmıyor. Niye yapsın? Hadi turisti zaten ben para kazanmak için istiyorum. Tamam. Para kazan o turistten zaten. İstediğimiz o. Turisti niye istiyoruz biz? Ama 50 lira de ya yani. 90 lira değil de. Anlatabildim mi? Yine kazanacaksın. Hem de fazlasıyla kazanacaksın belli. Çünkü 30 liraya verince de kazanıyorsun. Şunlara da gittim. Cennet cehennem obruklarına. Biliyorsunuz cehenneme giriş yok. Nasıl olsa öteki dünyada gireceğiz diye. <laughs> Oraya giriş yok. Cenneti gösteriyorlar burada sadece arkadaşlar. Cennete iniş var. İnerken sıkıntı yok. İniyorsun tabii ki ayakkabıların sağlamsa, çünkü kayıp düşme ihtimali fazla. Nemli oluyor biraz. Ama çıkarken Allah canını alıyor. Şimdi herhalde asansör yapmışlar. Benim zamanımda asansör yoktu. Şimdi asansör de yapmışlar ama o merdivenlerden inip çıkmanızı tavsiye ederim. Ben çektim, siz de çekin. Tamam. <clears throat> Bunun dışında burada bilmen gereken ne var? Şu harita var. Arkadaşlar. Burada kırmızıyla gösterdiklerimiz, daha doğrusu kavun içi. <laughs> Kalkerler üzerinde gelişen karstik araziler. Sarıyla gösterilenler jips üzerinde gelişen karstik araziler. Yani karstik araziler sadece kalkerde olmaz. Tamam. Misal kalker, jips, dolomit, mermer, tebeşir. Hocam bir tane daha var. Kaya tuzu. Tamam. Bunların hepsindeki o erimeyle oluşan hocam arazilere biz karstik arazi diyoruz. Bunların hepsinde görülür. Ama ülkemizde daha çok şunlara rastlıyoruz. Bir de kaya tuzu var. Tamam mı? Şimdi sana kalkerler üzerinde gelişen karstik arazilerden bahsederse daha çok Antalya'dan Muğla'ya kadar olan şu hatta bakacaksın. Oralarda daha fazla rastlanıyor. Jips derse daha çok Sivas çevresine bakacaksın. Tamam mı? Bana kalırsa Ankara ve Çankırı çevresindeki ise kaya tuzlarında gelişen kalkerli araziler. Lakin ÖSYM, burada ÖSYM diyorum çok affedersiniz, MEB. Bu Milli Eğitim'in okullara gönderdiği harita. Milli Eğitim burada arkadaşlar nedir? Burayı da jips olarak almış. Hani bize kalırsa coğrafyacılığı olarak söylüyorum. Bu kaya tuzu üzerinde gelişen kalkerli araziler biliyorsunuz özellikle Çankırı dediğimiz zaman kaya tuzu aklımıza geliyor.
Buradan bilmen gereken başka bir şey var mı? Yok. Ya zaten sana karstik göl derse de, ne bileyim karstik ova derse de, karstik oluşumlu plato derse de genelde nereye bakıyorsun? Akdeniz'e, yani Antalya, Muğla arasına bakıyorsun. Ama jipslerden bahsederse de buraya, yani Sivas çevresine bakıyorsun. Cancağız. Bu kadar. Şöyle düşünüyorum. Yok. Başka soru gelebilecek bir şey yok. Peki bir dahaki videoda <clears throat> Türkiye'nin gölleri arkadaşlar. Onu da anlatacağız. İnşallah yolumuza devam edeceğiz. Bir tek topraklar kalacak. Ondan sonra yeryüzü şekillerini bitireceğiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.